Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Buradan Limit Yayınları 9. Sınıf Soru Bankası'nın video çözümlerini yapıyoruz. Konu anlatım kısımdan birinci videoyu çekmiştik. Fizik bilimi ve fiziğin alt dallarıyla ilgili. Şimdi o konu anlatımın kapsamı içerisinde olan testleri burada tek tek çözeceğiz. Alfa Fizik oynatma listesinde yeni müfredat ve içerik tanıtımı ile ilgili bir video yayınlamıştım. O videoyu izlemenizi tekrar hatırlatıyorum. Orada değişik hem yeni müfredatla ilgili hem biz neler yapacağımızla ilgili hem de fizikte başarılı olmanın yollarıyla ilgili bazı tüyolar vermiştim. Oraya bakmanızda fayda var. Şimdi birinci testten başlayacağız. Yalnız şurada görüyorsunuz, test 1 yazıyor. Sizin takip edeceğiniz olay bu. Oynatma listesine tıkladığınız zaman 9. sınıfla ilgili orada hem konu anlatım hem de soru çözüm videolarını, yani şu beyaz kitap var ya, bakın şu 9. sınıf soru bankası Limit Yayınlarının üzerinde burada Mesut Aksoy yazıyor. Bunun tamamının çözümlerini yapacağımı anlatmıştım. Buradan siz açıyorsunuz. Bakın burada da test 1 var. Test 1 yazan videoya tıkladığınız zaman çözemediğiniz soruları oradan rahatlıkla dinleyebilirsiniz ya da tamamının çözümlerini ayrıca dinleyebilirsiniz. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Evrenin veya olayların bir bölümünü konu alarak varlıkların nasıl çalıştığını anlamak için yapılan deney ve gözlemlere dayalı olarak sonuç çıkarmaya çalışan düzenli bilgilere bilim denir. Bu bilimin genel tanımı arkadaşlar. Fizik de tabii ki nedir? Bir bilim dalıdır. Fizik biliminin amacı. Bu cümleyi en anlamlı olarak tamamlayacak ifade aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Tabii ki fizik biliminin amacı nedir? Doğayı ve evreni açıklamaya çalışmaktır. Yani fiziğin bir sürü uğraş alanları var ama genel, en genel anlamda ifade ettiğimiz zaman doğa ve evreni açıklamaya çalışmaktadır diyor. Bakın teknoloji üretmektedir. A şıkkı. Şimdi teknoloji nedir? Fizik biliminden faydalanarak mühendislerin yapmış olduğu teknolojik ürünler, insanlık yaşamına faydalı olan cihazlar geliştiriliyor. Neye dayandırılarak? Fizik yasalarına dayandırılarak. Coğrafi keşifler yapılması. Burada kullanılan hani cihazlar nedir? Fizik yasalarından faydalanarak değişik cihazlar üretilmiştir. Mesela bir pusulayı düşünün. Pusula bile hani yön tayini için kullanılan coğrafyada fizik biliminden yararlanılabiliyor. Hayatı kolaylaştırılması teknolojik ürünlere dayanıyor yine. İnsan eğitimine katkı sağlaması elbette ki yine teknolojinin ürettiği cihazlar kullanarak. Mesela akıllı tahtaları düşünün. Akıllı tahtalar ne yapıyor? İnsan eğitimine katkı sağlıyor. Bakın bunlar fizik yasalarının kullanımı sonucunda üretilen aletlerle, cihazlarla açıklanabiliyor. Ama fizik biliminin en temel amacı doğa ve evreni açıklamaya çalışmak. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir.
İkinci soru. Yukarıdaki görsellerde verilenlerden hangileri fiziğin ilgi alanındaki doğa olaylarındandır? Fizik biliyorsunuz doğa olaylarını açıklamaya çalışan bilim dallarından bir tanesi olarak ifade etmiştik. Yıldırımın düşmesi elbette ki fiziğin ilgi alanındaki bir doğa olayı. Yani buradaki bulutlardaki yüklerin toprağa akması olayı hem de elektromanyetizma alt alanını da ciddi şekilde ilgilendiriyor. Yıldızların kayması, yani gezegenler, yıldızlar, galaksiler, evrenin yapısı, bunlar doğrudan fizik bilimiyle ilgili. Fiziğin ilgi alanı. Mesela gökkuşağının oluşumu. Gökkuşağının oluşumu ışığın renklere ayrılması, yani optik alt dalı içerisinde incelenen fizik ile ilgili bir doğa olayıdır. Buna göre üçü de fiziğin ilgi alanındaki doğa olayı olması nedeniyle doğru cevap E seçeneğidir. Üçüncü soru. Bilim insanının geçen yüzyıl içinde evrenin oluşumuna dair yaptıkları çalışma ve araştırmalar çok daha hızlı gelişmiş ve ileri düzeyde bilgiler elde edilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri bu hızlı gelişmelerin nedenlerindendir diye soruluyor. Birincisi, haberleşme ve iletim teknolojilerindeki gelişmeler. Dikkat ederseniz geçtiğimiz çağlara baktığımızda bilim çok yavaş ilerlemiş, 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 ilerlemiş. Bakın bu son 100 yılda, hele hele son 50 yılda, hatta son 25 yılda akıl almaz bir şekilde hız kazanmış. Yani haberleşme ve iletişim teknolojilerinde müthiş bir gelişme kaydedilmiş. Nedenlerden bir tanesi bu. Bilimin hızlı gelişmesinden. Araştırma teknolojilerinin gelişmesi. Tabii ki fizik yasalarından yararlanılarak yeni teknolojiler üretiliyor. O teknolojileri kullanarak da yeni fiziksel gelişmeler elde ediliyor. Bunlar birbirleriyle ilişkili. Araştırma teknolojileri gelişti. Bilgisayar teknolojinin gelişmeleri elbette ki daha önce hesap, kitap, çarp, böl, uğraş. Şimdi bilgisayar gelişmesiyle ne oluyor? Hızlı bir şekilde bilgisayar sizin yerinize yapıveriyor. Hele hele son zamanlarda bir de yapay zeka çıktı. Oo, bakalım bundan sonra daha hızlı neler keşfedilecek. Dördüncü olarak yaşam kalitesini artırarak çok daha fazla insanın üniversitelerde araştırma imkanı bulması. Bu da tabii ki birçok insan araştırma işine girdiği zaman farklı farklı alanlarda araştırmaların daha hızlı ilerlediğini buradan da söyleyebiliriz. Buna göre doğru cevap 1, 2, 3, 4 E seçeneğidir. Dördüncü soru. Fizik bilimi ile felsefe dahil olmak üzere biyoloji, kimya, teknoloji, mühendislik, sanat ve spor, matematik alanlara ilişkilidir. Biz bunlara fiziğin diğer disiplinlerle ilişkisi diyoruz. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci yargı, coğrafya hava hareketlerini açıklarken fizik yasalarından yararlanılır. Gerek hava hareketleri, rüzgarların oluşumu, yağışların oluşumu, iklimler, bakın bunların hepsi fizik bilgilerinden oluşuyor. Bir rüzgarın oluşumunu düşünelim. Isınan havanın genleşmesiyle hava yükseliyor, öz kütlesi azalıyor, onun yerine soğuk hava giriyor ve bir hava hareketi meydana geliyor. Alçak basınç bölgeleri, yüksek basınç bölgeleri, yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hava hareketi oluşuyor.
Bu hava hareketi de rüzgarı oluşturuyor. Siz kapıyı açtınız odanızın, pencerede açtığınız zaman ne oluyor? Cereyan yaptı diyoruz değil mi? Bir hava hareketi oluşuyor. Neden? Basınç farkından dolayı. Bu doğru. İkiye bakıyoruz. Biyoloji bilimi görme kusurlarını açıklamak için fizik ilke ve yasalarından yararlanılır. Hipermetrop, miyop, göz kusurları, bu göz kusurların mercekler yardımıyla yani gözlük yardımıyla düzeltilmesi vesaire, bütün bunlar fiziğin optik alt alanı içerisine giriyor. Biyoloji ile ortak alanlarımızdan bir tanesi. Fizik sosyal olayları herhangi bir alt alanda doğrudan incelemez. Şu inceler deseydi yanlış olurdu. Çünkü fizik sosyal olayları herhangi bir alt alanla doğrudan incelemez. Dolaylı olarak fizikle ilişki kurulabilir. O ayrı bir olay. Doğrudan incelemez ifadesi doğru. Dördüncü olarak kimya bilimi atomun yapısı, atomun davranışlarını incelerken fiziğin atom fiziği ve nükleer fizik gibi alt alanlarından yararlanılır. Elbette ki atom fiziği, çekirdek fiziği, nükleer fizik bunlar kimyayla bizim ortak konulardan bazıları. Bu da doğru. Buna göre cevap 1, 2, 3, 4 E seçeneğidir. Beşinci soru. Fiziğin alt dalıyla incelediği konu eşleştirmeleri aşağıdaki gibidir. Buna göre bu eşleştirmelerden hangileri doğrudur diye soruluyor. Alt dalın ismi mekanik. Mekanik konusu inşaatlarda makara sistemi ile tuğla çıkarılması. Makro evrendeki hareket, enerji, bunlar arasındaki ilişkiyi inceler demiştik. Bu doğru. İkiye bakıyoruz. Elektromanyetizma, buzdolabının çalışması. Şimdi buzdolabı ne ile çalışır? Elektrikle çalışır. Elektrik olmadan buzdolabının çalışması günümüzde mümkün değil şu haliyle. Farklı şekillerde üretilir, o ayrı mesele. Şimdi burada çalışması diyor. Eğer buzdolabının soğutma sistemi, yani nasıl soğuttuğuna dair onunla ilgili deseydi durum biraz değişirdi. O zaman hani termodinamik de işin içine girirdi. Isı sıcaklık konusu girdiği için soğutma vesaire. Ama burada direkt çalışması dediği için elektromanyetizma alt başlığıyla bu konusu doğru eşleştirilmiş. Atom fiziği diyor, çekirdek reaksiyonları. Şimdi çekirdek reaksiyonları çekirdek fiziği yani nükleer fiziğin konusu arkadaşlar. Onun için bu yanlış. Nükleer fizik olsaydı şu alt dal olarak o zaman doğru olurdu. Dördüncü olarak katı hal fiziği, bakalım konusu ne demiş? Bilgisayarlarda kullanılan silikon devrelerin işlem hızı. Bilgisayarlardaki işlemciler, mikrocipler, onlar arkadaşlar tamamen katı hal fiziğinin konusu. O transistörlerin, diyotların vesaire onların yapısında yarı iletkenler kullanılıyor. Bu da doğru. Buna göre cevap 1, 2, 4 D seçeneğidir. Altıncı soru. Aşağıda verilen tabloda fiziğin alt alanları ve bu alt alanların incelediği konular verilmiştir. Fiziğin alt alanı da deniliyor, alt dalı da deniliyor. Bakın iki ifadede kullanılıyor. O da aklınızda olsun. Tabloda verilen alt dallardan bir tanesinin incelediği alan verilmediğine göre bu alt dal hangisidir diye soruluyor. Bakalım tek tek inceleyelim. Şimdi mekanik denildiği zaman hemen hareket aklımıza geliyor. Yani bunun karşısına 3 gelmesi gerekiyor eşleştirme yaptığımızda. Optik denildiği zaman ışık olayları, şu 7 gelmesi lazım. Atom fiziği denildiği zaman atomun yapısı, yani 1 numaralı incelediği alan geliyor. Elektromanyetizma denildiği zaman bakın mıknatıs aklımıza geliyor. Termodinamik denildiği zaman, termodinamik denildiğinde hemen aklımıza ısı ve sıcaklık gelmesi lazım. Ama burada ısı ve sıcaklıkla ilgili bir şey yok. Nükleer fizik denildiği zaman radyoaktivite, yani şu 2 numaralı gelmesi lazım. Katı hal denildiği zaman katı madde, katı maddelerin kristal yapıları özellikle katı hal fiziğinin konusu alanı içerisine giriyor. 5 numara. Yüksek enerji ve plazma fiziği denildiği zaman da şu plazmayı 4 numarayı yazıyoruz. Bakın burada boşta kalan termodinamik olduğu için doğru cevap C seçeneğidir. 7. soru. Yukarıdaki toplumsal problemlerden hangileri fizikçileri kendi sahalarında araştırma yaparak çözüm üretmeye yönlendirebilir diye soruluyor. Birincide ne diyor bakın, elektrikli cihazların çevrede oluşturduğu manyetik alanlar insan sağlığını tehdit etmektedir. Buna bir çözüm üretme fizikçilerin işidir. Özellikle bakın şehirlerin içerisinde bazen yüksek gerilim hatları geçiyor. O yüksek gerilim hatlarının o tellerin altında ev varsa o evlerde yaşayanlar sıkıntı çekiyor arkadaşlar. Sağlık problemleri çekiyor. Yani manyetik alana uzun süre maruz kalma değişik rahatsızlıklara neden olabiliyor. Bu birincisi, fizikçilerin inceleme alanına araştırma yaparak çözüm üretmeye yöneltiyor. İkiye bakıyoruz. Gençler arasında zararlı alışkanlıklar her geçen gün artmaktadır. Bu fiziğin işi midir? Hayır. Bu işte sosyologların, psikologların, neyse toplum bilimcilerin işidir. Bununla fizikçiler ilgilenmez. Üçüncü olarak enerji kaynaklarının hızla tükeniyor olması nedeniyle önümüzdeki yıllarda insanlığı büyük bir felaket bekliyor olabilir. Tabii ki enerji, enerji kaynakları, bu enerjiye çözümler bulabilme, yeni enerji türleri, mesela yenilenebilir enerji kaynakları diyoruz. Bir yenilenemez enerji var, bir de yenilenebilir. Yenilenemez enerji kaynaklarının rezervleri sürekli tükendiği için bir gün gelecek tık bitecek. Petrol mesela, kömür. Fizikçiler ne yapıyor? Yenilenebilir enerji kaynakları nasıl elde edilebilir? Mesela hidrojen enerjisi nasıl daha ucuz yollardan elde edilebilir? Bunların araştırılması, çözüm bulunması, bunlar tabii ki fizikçilerin işi. 1 ve 3 doğru cevap D seçeneğidir. 8. soru. Öğretmen öğrencilerine neden ve niçin fizik öğrenmeliyiz diye sorar. Öğrenciler farklı cevaplar verir. Buna göre hangi öğrencilerin verdiği cevaplar doğrudur diye soruluyor. Bakın Ceyda ne demiş? Farkında olalım ya da olmayalım, hayatımızın her alanında fizik ile iç içe olduğumuzdan fizik öğrenmeliyiz. En azından belli bir düzeyde fizik öğrenmeliyiz. Her fizik öğrenen fizikçi ya da işte fizik bilim insanı olmak zorunda değil. Ama belli bir düzeyde fizik okur yazarlığı diyoruz biz buna. Gizem ne diyor bakın? Teknolojik gelişmelerin temelinde fizik yasaları olduğundan. Tabii bu da önemli bir sebep. Bu da doğru. Şu birinci de Ceyda'nınkinde doğruydu. Fatih ne diyor?
Doğru yanlışı, iyiyi kötüyü, güzeli çirkini fizik sayesinde öğrendiğimizden diyor. Hayır arkadaşlar, kişisel tercihler doğru, yanlış, güzeldir, çirkindir, sana göre, bana göre, sen şu renkten zevk alırsın, sana göre öbür renk daha güzeldir. Bunlar kişisel tercihler, fizik bunlarla ilgilenmez. Kerem ne diyor? Uzay araştırmalarında fizik yasaları kullanıldığından. Evet, fizik öğrenmenin sebeplerinden bir tanesi de bu. Buna göre Ceyda, Gizem ve Kerem doğru cevap D seçeneğidir.